Hoş geldiniz kanalıma. Bugün konuşmanın aksine hareketli bir video göstereceğim size. Pratiğimden önce YouTube kanalına bu hafta pratik videosu çekmek istedim. Şöyle matımı ayarlıyorum. Harika. Rahat bir oturuşa geliyorsun. Bugün tripod nasıl yapılır onu size anlatacağım. Aslında şirşasana tripod diye de geçiyor bu. Üçgen de diyebiliyoruz diğer adıyla. Başüstü duruşlardan bir tanesi. Bunun için ilk önce el bileklerinin, omzunun, boynunun, üst bölgenin özellikle çok iyi ısınması gerekiyor ki sakatlık riskini ortadan kaldırman için. Onun dışında tripod pozunu iyi yapman için yine hep üst bölge gibi gözükse de alt bölgemiz de çok önemli. Hamstring kasının arka bacağının esnekliği sana pozda yardımcı oluyor. Karın kuvveti çok önemli. Özellikle tripoda bacağı kaldırırken, pres yaparken ya da tek tek kaldırmayı denerken karın kuvvetini çok iyi kullanıyor olman gerekiyor. Karnının güçlü olmasından bahsetmiyorum bak. Karın kuvveti evet önemli. Fakat eğer kas kuvvetin yeterli fakat onu nasıl kullanacağını pozun içinde bilmiyorsan bunun için pratik lazım. Sakın şöyle düşünme. Karın kasım kuvvetsiz olduğu için olmuyor. Kollarım kuvvetsiz olduğu için olmuyor. Tabii ki bunlar da etken. Kaslarımızın kuvvetli olması gerekiyor zaten. Boyun kaslarımızın da kuvvetli olması gerekiyor. Sırtımızın kuvvetli olması gerekiyor. Ama en önemli şeylerden diğeri de zihin pratiği. Sen günlük bu pozlara çalışarak zihnine, kaslarına pozun içinde nasıl var olabildiğini öğretiyorsun. Yani senin güçlü bir karnın olabilir ama yine de bu pozu yapamayabilirsin. Senin güçlü trisepslerin olabilir, yine de bu pozun içinde dengede duramayabilirsin. Her şey güç değil. Bu pozların hepsinde özellikle yogada bundan bahsediyorsak bir bütünü esas alıyorsun. Zihin, beden, ruh hepsi pozun içinde devreye giriyor. Zihin bilgin poz hakkında, kasları kullanış şeklin, zihninin sakinliği, en önemlisi de nefesi nasıl alıp veriyorsun. Nefes alıp verişin de çok önemli pozların içinde. Bunları en başta neden anlatıyorum? Bir pozu denerken hemen kestirip atıyorsun ve diyorsun ki ya ben güçleneyim ondan sonra deneyeyim. Hayır, ufak ufak deneyebilirsin. Tabii ki sakatlanma riskini en aza indirerek bunu yapman çok önemli. Bunun için de eğer ki düzenli asana pratiklerini ya da herhangi bir egzersizle uğraşıyorsan ve gücün de hani setendel bir birey değilsen, yani hiç spor yapmadıysan ve orta seviyeysen artık pozları deneyebilirsin. Bu pozda orta seviye pozlardan zaten bir tanesi, başüstü duruşu dene.
Fıtık yoksa, boynunda fıtık yoksa, herhangi bir bedensel rahatsızlığın yoksa çok rahat bir şekilde dene. Eğer rahatsızlıkların varsa doktorundan onaylı ya da bedenini kontrolünü çok iyi kullanarak pozların içinde kalmaya çalış ve nefes alıp vermeyi hep hatırlamanı istiyorum. Şimdi tripod pozunu şu şekilde anlatıyoruz. İlk önce bir üçgen olarak düşüneceksin. Başladığın alan matının önü. Matının önünde kocaman bir üçgen çiziyorsun. Üçgenin tepe noktası ve kesişim noktaları. Tam tepe noktasına başımızın tepesini koyacağız. Baş parmağımızla, işaret parmağımızla alnımızın tam ortasından hemen geliyorum. Alnımızın tam bu ortasından tepe noktamıza şöyle tam şurada yumuşak bir alan var. Bu yumuşak alanı koyacağız arkadaşlar. Evet. Üçgenimizin tepe noktasına biraz önce belirlemiş olduğumuz yumuşak noktayı koyduktan sonra ellerimizi de kaplan pozunda beş parmağımız, elimizin hayası matı itecek şekilde sağlam bir şekilde bastırarak iki uca koyuyoruz. Burada dirsekler iki yana açılmayacak. Dirsekler arkayı gösterecek ve dirseklerin arasında mıknatıs varmış gibi pozun içinde birbirini tutacak. Bu çok kıymetli. Eğer ki senin dirseklerin iki yana açılırsa burada tüm yük artık boyun bölgende ve bu da senin için iyi değil, riskli boyun ağrısı çekersin. Dirseklerini içeride, arkaya doğru kol kuvvetini kullanarak tripodun içinde kalman çok kıymetli. Bu pozu tabii ki dirsekleri açık yapanlar da var. Yanlış değil. Fakat sen bu pozu en doğru biçimde öğrenmek istiyorsan trisepslerini kullanabileceğin arkaya doğru aldığın şekli deneyeceksin. Diğer bir önemli noktada başının tepesi çok acıyor. Küçük kaymayacak bir şey koyabilirsin sert zemin sertse ve matın çok inceyse. Onun dışında böyle şapkayla çalışabilirsin. Ve bir süre sonra o acı geçiyor, seni korkutmasın. Kepeklenme falan olabiliyor, orada soyulma oluyor. Bunların hepsi çok normal şeyler. Bunlar seni tereddüt ettirmesin. Yine aklına kalan bir şeyler olursa da videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Rahat bir nefes aldın, verdin. Bedenin sıcak, hazırsın. Yine de şöyle bir el bileklerini çevir. Yukarı kaldır, aç kapa. Yanlar, aç kapa. Ön, aç kapa. Ve şöyle bir salla ve başlıyoruz. Üçgenimizi ilk önce kollarımızın arasındaki mesafeyi ayarlamak için şöyle bir tutuşumuz var. Bu tutuşumuzu yapıyoruz. Şişasana'ya girer gibi ama şişasana tripodda da bunu kullanabiliriz. İki elimiz dirsekleri tutuyorsa burası bizim noktamız. Ve ellerimizi açıyoruz. Dirseklerimizin olduğu yere ellerimizi koyuyoruz.
Belirledik. Tam omzunun alt kısmı. Şimdi başının tepesini üçgene koyuyorsun. Hatırla, üçgen çizmiştik. Üçgene başının tepesini koydum. Koyduktan sonra ellerini görüyor olman gerekiyor. Şöyle bir bakıyorsun sağa sola. Evet, ellerini görüyorsun. Dirseklerin arasında mıknatıs var. Dirsekler açılmıyor. Ve yavaşça parmaklarını takıyorsun. Karnını sıkarak yukarı doğru çekiyorsun ve kalçayı yukarı kaldırıyorsun. Adım adım parmak ucunda yürümeye başlıyorsun. Eğer geriye düşme korkun varsa duvarı arkana alabilirsin ya da arkana yumuşak yastıklar koyabilirsin. Burada ellerinle iyice yeri itiyorsun. Dirsekler açılmıyor. Yürüdün, yürüdün, yürüdün ve yavaşça ilk önce sağ dizini sağ dirseğinin üstüne, sol dizini sol dirseğinin üstüne koydun ve burada dengeyi araştırıyorsun. Karnın içeride ve sıkılı, omurgan uzun, öne doğru değil, hafif geriye doğru omurganın dümdüz olması çok önemli. Skolyozun varsa, kifozun varsa bu hareketleri daha kontrollü yap. Bunlar seni zorlayabilir. Ellerinle iyice itiyorsun, dirseklerini açmadın ve bir bacağını kendini iyi hissediyorsan karnını sıkarak yukarı gönderiyorsun. Ve bunu iyice yukarı gönderdikten sonra yavaş yavaş dengeni sağladıysan diğeri de yanına doğru geliyor. İç bacaklarını sıkıyorsun, karnın sıkılı, ip gibi uzadın. Tüm enerji hattın tek bir düzlemde toplandı. Nefesini tutmuyorsun, ellerinle itmeye devam et. Dirseklerin açık değil ve bunu yavaş yavaş tekrar pozdan çıkarken de ilk önce biri, sonra diğeri ve yavaşça ayaklarını indirdin ve hop, kalktık. Nasıl hissediyorsun? İyi miydi? İlk denemede yapamamış olabilirsin. Bu çok normal. Tripodu eğer ki düzenli pratik yapıyorsan bunu bu şekilde girişini deneyimleyebilirsin arkana duvarı alarak. Şimdi yandan da göstereceğim sana nasıl çalışman gerektiğini. Tekrar bunu alıyorum mikrofonumla. Şimdi yan dönüyorum, bir de yandan görmeni istiyorum. Mikrofonu biraz aşağı koyacağım bu sefer. Başının tepe noktasını, alnını değil, biraz önce belirlediğimiz tam yukarıdaki yumuşak hattı üçgenin tepesine koyuyoruz. Şapka durmuyor. Şapkayı şimdilik köşeye koyuyoruz. Evet.
Başımızın tepesini geldik ve koyduk. Hemen elleri görebileceğim yere koyuyorum. Dizlerimi biraz arkaya alıyorum. Parmaklarımı takıyorum ve kalçayı yukarı kaldırıyorum. Adım adım yürümeye başlıyorum. Evet, korkmuyorsun burada, kalçayı yukarı doğru ittiriyorsun. Ve yavaşça sol dizimi sol dirseğime koydum. Burada pratik edebilirsin kalmayı. Yavaş yavaş bu ayağını da kaldırıp indirerek burada dengeyi sağlamaya çalış. Ne zamanki dengeyi buldun, topuklarını kalçana iyice yapıştır. Dirsekler açılmıyor. Sırtın aktif, ellerin aktif, iyice yeri itiyor ve karnın aktif. Bunlar çok kıymetli. Boynuna yükü bindirme. Ve yavaşça birini sonra da diğerini indirip kontrollü bir şekilde girdiğin gibi çıkıyorsun. Hızlı çıkış yok. Rastgele çıkış yok. Kendini savurarak oraya buraya atarak çıkış yok. Sakatlıklar genelde bu kontrolsüz çıkışlarda oluyor. Nasıl girdiysen öyle çıkıyorsun. Şimdi bacağı tekrar gösteriyorum. Yandan elleri koydun. Başının tepesini koydun. Yavaşça kalktın, elleri görüyorsun. Bıdı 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 yürüdün. Sağ dizini sağ dirseğine koydun. Baktın dengen iyi ve yavaş hareketle solu da sol dirseğinin üstüne koydun. Baktın hala iyisin. Ellerin, karnın, sırtın aktif. Karnını iyice aktifleştirerek bir bacağını yukarı uzattın. İlk önce burada bir sabit kalmayı dene. Bak bakalım sağ ayağını çekerken sol kalkacak mı? Bunu araştırıyorsun. Bak sol hafif kalkıyor. Sonra yavaşça sağı indiriyorsun. Hop. Ve dinleniyorsun. Dinlenerek yapmak çok kıymetli. Kendini yormuyorsun bu pozlarda. Boynunda acı hissediyorsan devam etmiyorsun. El bileklerin çok acırsa devam etmiyorsun. Pratiklerine lütfen kendine şefkatle davran. Çünkü poz yapmak önemli değil. Mevzu bu yapılıştaki amacın. Sende hangi duygular çıkıyor? Nefesini kontrol edebiliyor musun mesela? Yapamadığında ne hissediyorsun? Yaptığında ne oluyor? İşte yoga bu ya, yolculuk. Mevzu pozu yapabilmek değil. <laughs> Mevzu poza giderken ki sen. Kendini o yüzden bu pozu yaparken hani yapamadığımız şeylerde böyle bir kendimizi kötü hissederiz ya, değersiz, bir böyle başaramamış yine gibi. Öyle duygulara kapılıp bir anda pes mi ediyorsun yoksa aşırı gaza gelip bedenini çok mu zorluyorsun? İnsanlarla, kendinle yarışa mı giriyorsun? Bunlar çok kıymetli. Şimdi sağ tarafı da deneyeceğiz. Başını tepesine koydun, nefeslerin normal, ellerini ve tüm kaslarını aktifleştirdin. Adım adım yürüdün, sağ dizini koydun. Karnın aktif, sol dümdüz. Evet, burada hamstring kası çok önemli işte. Ve şimdi solu uzatırken sağ diz bak bakalım kalkıyor mu? Kalktıysa burada bir kalmayı dene.
Araştırıyorsun. Eğer arkanda duvar varsa ayağını duvara koyup hafif hafif çekerek dengeyi araştırıyorsun. Eğer burada da iyiysen diğerinin yanına geldin. Sanki iki bacağının ortasında havlu var ve sıkıyorsun. Ayak point yukarı uzuyor. Hep uzamayı düşünüyorsun. Yukarı uzamak. Kalça aktif. İç bacaklar, üst bacak, karnın, sırtın, trisepslerin, ellerin aktif. Ve nefesin rahat gevşek. Harika. Ve yavaşça iyi hissediyorsan buradan karnını geriye doğru vererek, kalçanı geriye doğru vererek yavaşça presle kendini indirip dizlerini yere koyabilirsin. Ah, güne tripodla başladık. Çok iyi geldi. Hadi bakalım. Eğer ki tripodun yoksa bunu deniyorsun ve aşağıda yorumlara yazıyorsun. Bu deneyim sana neler kattı ve yapabildin mi? Tabii ki herkes kendi bedenine göre bunları şekillendirebilir. Ama temel trikleri, yani önemli noktaları bunlar. Bunlara dikkat ederek duvarın önünde ya da arkana yumuşak bir şey alarak çalışabilirsin. Tabii ki tavsiye ettiğim şey ilk başta duvarın önünde çalışman. Ama sonrasında artık o duvarı bırakıp gelip burada arkana minder alarak çalışmaya geçmen gerekiyor. Korkun olabilir. O yüzden bunun için de ya online çalışmayla ya da stüdyomda birebir çalışmalarda ya da grup derslerinde destekleyebilirim seni. Eğer düşünürsen stüdyoma da beklerim ya da online derslerimde buluşalım. Görüşürüz. Kendine dikkat et.